Sevgili izleyenler, İmana Dair Sorular adlı programımızın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bu yepyeni ve özenle hazırlanmış toplantılarda sizinle buluşmak bizim için büyük bir zevk. Bilmenizi isteriz ki bizlere ulaştıracağınız her soruyu memnuniyetle yanıtlayacağız. Bugün yine sorularınızı yanıtlamak üzere Peder Zakaria Boutros'u stüdyomuzda konuk etme ayrıcalığına erişmiş bulunuyoruz. Programımıza hoş geldiniz Peder.
Hoş bulduk efendim.
Ee, hatırlarsanız geçen bölümde Kuran'ın Tevrat ve İncil'i hükümsüz kılıp kılmadığı üstünde konuşmuştuk ve siz böyle bir şeyin imkansız olduğunu kanıtlamıştınız. Cevaplamanız gereken iki sorumuz daha var. Böylece bu konuyu bitirebilir ve yeni bir konuya geçebiliriz. Geçen bölümde sorduğunuz sorulardan beşincisi şuydu. Hristiyanlara ve Yahudilere Allah'ın onlara indirdikleriyle hükmetmelerini buyuran Kuran, kutsal kitabı nasıl hükümsüz kılmış olabilir? Hmm, rica etsek bu noktayı biraz açıklar mısınız?
Evet, tabii aslında geçen bölümde tam bu soruya giriş yapmıştık ki süre bitmişti.
Hı hı. Hı hı.
Hatta Bakara suresi iki yüz on üçüncü ayeti örnek vermiştik. Ee, insanlar bir tek ümmetti. Allah peygamberleri müjdeci ve uyarıcı olarak gönderdi. Ayrıca insanların ayrılığa düşecekleri hususlarda aralarında hüküm vermeleri için onlarla birlikte hak kitaplar indirdi.
Hı hı.
Hüküm vermeleri için kitap göndermiş.
Hı hı. Hı hı. Ve ayetleri.
Ayrıca Maide suresi altmış sekizinci ayet der ki, ey kitap ehli! Tevrat'ı ve İncil'i gereğince uygulamadıkça bir temeliniz olmaz. Yani onlara Tevrat'a, İncil'e uymalarını buyuruyor. Ve Rabbinizden size indirileni diye sürdürüyor. Kitapları onaylıyor. Yahudilere Tevrat'a ve İncil'e tutunmalarını emrediyor. Bunu neden yapsın? Şayet Kuran
Onları geçersiz kıldıysa.
ya da neshettiyse hiçbir anlamı yok.
Hı hı. Hı.
Bu yüzden her kim Kuran İncil'i neshetti diyorsa cahillik ediyor. Kur'an'ı doğru anlasa bunu söylemez çünkü Kur'an'ı yalancı çıkarıyor. Kuran diyor ki, Allah'ın hükmünün bulunduğu Maide suresi ayet kırk üç Tevrat yanlarındayken ne yüzde seni hakem tayin ediyorlar? Neden ediyorlar?
Sana gelmelerine gerek yok diyor. Hüküm vermek için sana ihtiyaçları yok.
Ya da senin hükmüne başvurmalarına.
Hükmüne başvurmalarına gerek yok.
Çünkü hüküm zaten ellerinde.
Evet, Tevrat'ta yazılı.
Evet.
Maide suresi ayet kırk üç. Hem Allah'ın hükmü onlarda var deyip hem nasıl hükümsüz kılar? Bunun yerine elinizdeki hüküm geçersizdir, yenisi budur derdi.
Ha, evet, değil mi? Hı hı.
Değil mi? Evet.
Kesinlikle.
Maide suresi kırk dört, içinde hidayet ve nur olan Tevrat'ı indirdik. Kendilerine vermiş peygamberler onunla Yahudilere hükmederlerdi. Yani neshedilmemiş, kullanılıyor.
Hı hı.
Değil mi? Yine Maide suresi ayet kırk yedi, İncil sahipleri, biri çıkıp sözü geçen Tevrat İncil değil derse diyedir bu ayet. Maide ayet kırk yedi, İncil sahipleri Allah'ın onda indirdikleriyle hükmetsin. Bu kadar da değil. Her kim Allah'ın indirdiğiyle hükmetmiyorsa, işte onlar fasık olanlardır.
Tevrat ve İncil'e uymanın sürekliliğini kesin olarak emreden bir ayet.
Yoksa sapkın olursunuz.
<laughs> Bu da bir tehdit, evet.
<laughs> Evet.
<laughs> Evet.
Önemli bir ayet. Son derece önemli.
Evet. Hı hı.
Çünkü Kur'an'ın kutsal yazıları neshetmediğini kanıtlıyor.
Hı hı.
Çünkü Kur'an Hristiyanlara Allah'ın onda indirdikleriyle hükmetmelerini söylüyor. Bunu yapmayanlar, indirilenle hükmetmeyenler ne oluyor? Fasık oluyor.
Fasık oluyor, sapkın oluyor.
Bu durumda nasıl olur da Kur'an kutsal kitabı hükümsüz kılar? Ne diyordu ayet? Maide suresi ayet altmış sekiz. Ey kitap ehli, Tevrat'ı ve İncil'i ve Rabbinizden size indirileni, burada ikisini de sayıyor, uygulamadıkça bir temeliniz olmaz. Uygulamadıkça. Yine Maide suresi altmış altı. Eğer onlar Tevrat'ı ve İncil'i ve Rablerinden kendilerine indirileni gereğince uygulasalardı, şüphesiz her yönden nimete ermiş olurlardı.
Şüphesiz. Hı hı.
Yine uygulasalardı.
Hı hı. Burada bereketin kanıtı var.
Bereketin, Tevrat ve İncil'i uygulayanlara, bütün bunları söyleyen Kuran nasıl İncil'i geçersiz kılar?
Her yönden nimete ererlerdi, evet. Hı hı. Evet, evet, evet.
Değil mi?
Evet. Yine de hala açıklık getirilmeyi bekleyen bir nokta var. Dediniz ki insanlara kurallarına uymasını buyurmasına rağmen Kuran nasıl İncil'i hükümsüz kılar?
Evet öyle.
Buradaki uymak ifadesini anlıyoruz ama bir de kurallar kısmı var.
Kurallar.
Hı hı.
Çok doğru.
Hı hı.
Maide suresi kırk sekizinci ayet der ki, her biriniz için bir şeriat ve yol, yöntem tayin ettik.
Hı hı.
Tekrar edelim mi? Her biriniz için bir şeriat ve yol, yöntem tayin ettik. Eğer Allah dileseydi sizi bir tek ümmet yapardı. Demek istediği bu değilmiş.
Peder, lütfen bunu tekrar eder misiniz?
Değil mi? Tabii. Maide suresi kırk sekizinci ayet.
Hı. Hı.
Her biriniz için, yani her ümmet için bir şeriat ve yol, yöntem tayin ettik.
Her ümmet için, Yahudiler dahil.
Yani kurallar ve uygulama usulü. Allah dileseydi sizi bir tek ümmet yapardı. Ama dileği bu değilmiş.
Hı hı.
<laughs> Bunu istememiş.
Hı, evet, arzu etmemiş.
Bu yüzden her bir ümmete şeriat ve yol belirlemiş. Celaleyn'in bu ayetle ilgili tefsiri şöyle. Ey ümmetler! Her birinize dininiz yolunda gayet açık bir kanun ve yön tayin ettik. Tanrı dileseydi hepinizin tek bir kanunu takip etmenizi sağlardı. Fakat sizi farklı gruplara böldü ki birbirinden değişik kanunlar karşısında itaatinizi sınayabilsin. İtaat edip etmeyeceğinizi görmek için yaptı bunu. Hayırlı işlerde yarışın. Gördüğünüz gibi hiçbir müfessir Kur'an'ın İncil'i neshettiğini söylemiyor. Her ümmetin kendi yolu var. Ve bunun kanıtı ya da nedeni de her bir ümmetin itaatini sınamaktır, o kadar.
Aha. Lütfen her ümmetten kastın Yahudiler, Hristiyanlar ve Müslümanlar olduğunu açıkça belirtelim. Her ümmetin yürüyeceği yola göre bir kanunu var.
Hmm, bir şeriatı var. Nasıl? Nasıl neshedebilir?
Yani bu ayet başka bir anlama gelmiyor.
Nasıl neshedilebilir?
Neshedilemez.
Şura suresi on üçüncü ayette şöyle diyor. Allah dinden Nuh'a önerdiği şeyleri size de din olarak buyurmuştur. Sana vahyettik İbrahim'e, Musa'ya ve İsa'ya da buyurdu ki dine bağlı kalın, onda ayrılığa düşmeyin. Her biri dinine bağlı kalmalı. Sana vahyettik İbrahim'e, Musa'ya ve İsa'ya da buyurduk ki dinine bağlı kal diyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
İmam Beydevi bu ayeti yorumlamış. Ben kendi düşüncemi açıklamak istemiyorum. Diyor ki Allah Nuh peygambere, Hazreti Muhammed'e ve ikisinin arasındaki diğer kanun verdiklerine, ki hepsinin kökeni birdir, şunu kanun kılmıştır. Dine kesin şekilde bağlı kalın. İnanılması gerekene iman edin ve Allah'ın indirdiği hükümlere mutlaka itaat edin. Peki, peki bu nesih meselesi neden? Her birinin kanunu var.
Hı hı.
Nisa suresi yirmi altıncı ayet. Der ki Allah size bilmediklerinizi açıklamak ve sizden öncekilerin yollarını göstermek ister. Yollarını yani yöntemlerini, bakın göstermek ister diyor. Neshetmek değil, geçersiz kılmak değil. İmam Celaleyn bu ayetle ilgili olarak diyor ki, sizden öncekilerin yolları demek, yasak ve icazet bağlamında peygamberlerin izledikleri yol demektir. Bu yolların açıklanması gerekiyor, neshedilmesi değil. Bu nedenle Kuran Araplara yasak ve izin konularındaki kanunlara olduğu kadar peygamberlerin yolunu da açıklar. O yüzden hangi cahil Kur'an'ın kutsal yazıları geçersiz kıldığını iddia edebilir? Her kim ki Kur'an'ın kutsal kitabı neshettiğini söylüyorsa kara cahilin tekidir. Çünkü çünkü bilmiyor. Bilmiş olsaydı söylemezdi.
Böyle bir şey söylemezdi.
Bunun kanıtı da yani Kur'an'ın İncil'in yasalarını